Bu masum insanlara savunma hakkı dahi vermeden hepinizi yok edecekler. Bu da büyük bir adaletsizlik olduğu için, siz de değerinizi muhafaza edemediğiniz için bu paylaşımları yapıyoruz. Yoksa bizim için hepiniz birsiniz ama münafıkları, zalimleri günahkar insanlar beslerler.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur.
Onlar da onları yok etme hakkı var. Zalimlere, münafıklara karşı gelen gerçek Müslüman vatanseverler de size katlettirdiler.
Bedenimde değil ruhumda sızı.
Sonunuz hiç iyi değil. Hiç iyi bir son yok.
Görünmez bir yara, acısı çoktur.
Burası komple evrak. Bunları dağıtacağım Allah nasip ederse. Büyük bir savaş başlayacak. Normal olmayan, görünmeyen bir güçle bu ülke ve bütün insanlık yok olacak.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy.
Bakın bu ne?
Ruhumda sızı.
1993'te büyük bir hile yaptılar. Yani bu halka, bu millete, bu topluma, bu cemiyete, insanlığa kendilerini savunma hakkı dahi vermedi bu akıl hastaları.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Nasıl?
Ruhumda sızı, oy.
92'lerin sonunda aynı konulara değinmemin nedeni bir teyzemiz geldi.
Ruhumda sızı.
İşte kalbi ölmüştü. Oğlum bana dua et dediğinde teyze biz öyle şeyleri bilmiyoruz. Biraz param var, eve git, askerlerimiz de gelip seni ameliyat edeceğiz dedik. Ve rahmetli ameliyat edildi. Kanlı çarşafını bile birçok kişiden gizledi. Ondan sonra olacak ya bir sohbette o esnada işte senin oğlun da sahtekar diyor.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Bana oğlum dedi. Kendi yaşımdan küçüktü. Bağrını yırtıyor milletin içinde.
Hiçbir tabip buna bulamaz çara.
Sohbette yani hepsi bayan olduğu için. Benim oğlum sahtekar değil. Akşam rahmet melekleriyle gelip beni ameliyat ettiler.
Keşke Mansur gibi çekseler dara.
Ölmek üzereydim dedi. Ve arkasına çok hızlı bir yapılanma başladı. Tarikat, cemaat aracılığıyla. Bunlar şayet gerçekten Müslüman, vatansever olsa, Allah rızası için hizmet edenler olsa, o gün için setini oluşturup bize zarar vermek isteyen kötü niyetli insanları bizden uzak tutmaları gerekiyor.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Arkasına işte büyük bir yapılanma başladı. Mermi hızında Türkiye içerisinde tarikatlar, cemaatler aracılığıyla yayıldı ve bu durumu duyan gerçek vatanseverler bizden gurur duydular şunlar.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy.
Bu ülkeye ahir zamanda beklenen güneş doğacak, bütün Türk milletine bu şeref nasip olacak diye.
Ruhumda sızı.
Ve arkasına bunlar babamı sıkıştırdı. Babam da dedi yani normalde biz ağayken ağaların eline düştük. Yokluk sefalet içindeyken böyle bir oğlun gelecek. Cenab-ı Allah sana yeniden mal verecek, mülk verecek, güç verecek, saltanat verecek.
Doktoru lokmanı yok, ilacı yok.
Hayattayken bir kablo bağlayacak. Bu ülkeye gelen rahmete bütün dünya muhtaç olduğu için
Görünmez göz ile hiçbir izi yok.
dünya yönetimi bu ülkenin eline geçecek. Ama bu ülkedeki münafıklar, zalimler
Saplandı sineme görünmez bir ok.
bundan haberdar olursa zamansız olarak onu insanlık dışı bir vahşetle katletmek isteyecekler. Sakın kimse bilmesin.
Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy.
Yani bu güneş doğduğu zaman
Ruhumda sızı,
bu devre dışı oluyor.
Şu akıl hastaları. Neyse arkasına büyük bir yapılanma başladı.
Ruhumda sızı.
Ve büyük bir savaş, büyük bir cenk başladı. Bunlar inançlı vatanseverlerin katliamını yapıyorlardı bu ülkede.
Bedenimde değil ruhumda sızı oy, ruhumda sızı oy, ruhumda sızı.
Bakın bu onu anlatıyor. 1993'te bir sırrı gizliyorlar. Cenab-ı Allah 2008'de Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar ediyor. Ayağınızı denk alın, sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diyor. Bakın şu akıl hastaları, şu çocuğun kafasındaki bakın Bermuda üçgeni A sistemi, Bermuda üçgeni A sistemi bu. 2009'da seti açıyorlar, durdurmuyorlar. Ve şimdi yine bu sistem çalışıyor. Dünyayı yok eden bu.
Didelerim nemli kan ağlar gözüm.
Maddi manevi çöküşüne neden olan da bu. Çünkü en son yerimiz Alanya'nın Konaklı semtindeydi. Sakın buraya el vurmayın.
Ruhum yara aldı sızlıyor özüm.
Bütün dünya maddi manevi çöker. Bedeli hepinizin canı olur. Yani bütün Türk milletinin. Şimdi rahmet kesilmiş.
Bu halımdan vakıf tek curra sazım.
Bu sistem çalışıyor. Yavaş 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 beyniniz kurtlanmaya, vücudunuz kurtlanmaya, kainatta hayat bitmeye ve feci şekillerde can vermeye başlayacaksınız.
Bedenimde değil ruhumda sızı
Öbür tarafta depremler, afetler, korkunç doğa olayları hepsini bu yapıyor.
ruhumda sızı
Bunu durdurmayın, kıyamet kopar. Bütün peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar buradalar.
ruhumda sızı.
Bunu durdurmak için gel. Bunu durduramadıkları gün kıyametin koptu.
Bedenimde değil ruhumda sızı,
Burada ne? Tekrar söyleyeyim. Şeriat, hakikat, marifet var. Burada sadece şeriat. Şeriat nedir?
ruhumda sızı,
Kıstasa kıstas. Herkes hak ettiğini bulsa kıyamet kopar, yeryüzünde kimse kalmaz.
ruhumda sızı.
Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Hepinizin hayatı tehlikede. Düşünün, Erzin'de yapılan insanlık dışı vahşete karşılık 10 tane Müslüman şuradan buraya gelmediniz. Buraya gelmiş olsaydınız Allah'ın izniyle arkanızdan ordu gelirdi. Adana öyle, ora öyle. Benim hayatım bitti. Allah sonumuzu hayır etsin. Hayat taşıyan kabloyu bağlayacak tek bir tane adam var.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter.
Ve bu münafıklar, zalimler biliyor. Onu da bu halka katletmek istiyorlar. Ne demek oluyor?
Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter.
Kendilerini de yok edecekler, sizi de yok edecekler, bütün insanlığı da yok edecekler.